Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Arkadaşlar merhaba. Bugün 20 Ağustos 2023 Pazar. Bugün sizlere birkaç arkadaşımız sormuştu. İşte aldığımız hisseyi ne zaman satalım? Bir haftada mı? Bir ayda mı? 2 ay mı? 3 ay mı gibi böyle sorular sormuşlardı. Ben de onlarla ilgili size bu yılki halka arz olmuş şirketlerin verileriyle ilgili çalışma yaptım. Bu çalışma için sunuyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi borsaya bütün arkadaşlarımızı, dostlarımızı, yakınlarımızı özellikle bu halka arz konusunda teşvik edelim. Halka arza girildiği zaman, sadece halka arz oynandığı zaman, ondan hisse alındığı zaman burada zarar diye bir şey söz konusu değil. Şimdi kazandırmayabilir ama zarar diye bir şey söz konusu değil. Onun için arkadaşlarımızı, yakınlarımızı, dostlarımızı teşvik edelim. Herkes sonuçta telefona bir uygulama getirerek biz de zaten Telegram grubumuzda olsun, YouTube kanalımızda olsun bunlarla ilgili bilgiler veriyoruz. Arkadaşlarımızı teşvik edelim. Ve şöyle bir şey var. Köşede duran atıl paramız. Burada örneğin dağların boş dağlara bizim verdiğimiz paramızla o firma gidiyor boş dağlara enerji rüzgar türbinleri yerleştiriyor. Oradan elde ettiği enerjiyi devlete satıyor. Devlet dışarıdan petrolle, doğalgazla alacağı enerjiyi normalde bizim dağlarımızdan, bizim firmalarımızdan almış oluyor. Paramız da dışarı gitmemiş oluyor. Biliyorsunuz biz dışarıdan enerjiyi dolarla ve yüklü faizle bulduğumuz parayla temin etmekteyiz. Böyle bu şeyimiz sonuçta şirket kazanıyor. Şirket kazanınca şirketin değeri artıyor. Bizim aldığımız hissenin değeri artıyor. Sonuçta biz kazanıyoruz. Biz kazanıyoruz, şirket kazanıyor ve dışarıda daha az boşluk alacağımız için devlet de kazanıyor. Bu anlamda herkesi teşvik edelim. Şimdi ben bununla ilgili sizlere bazı ön bilgiler vereceğim. Şimdi şeyimizde, tablomuzda, bu tabloda bugün anca yetiştirebildim. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela ONCSM halka açılış tarihi 4 Ocak, dağıtım miktarı 36 adet. Yani maksimum 36 adet vermiş. Arz fiyatı 17,5 lira. Yatırım miktarı 630 lira. Yani 630 liralık oradan hisse alabilmişiz. O kadar alabilmişiz. Birinci ay, yani bundan bir ay sonrasında, 4 hafta sonrasında ben 30 günü ilave edince bilgisayar otomatikman bir rakam veriyor. 3 Şubat. 3 Şubat tarihinde hissenin değeri 85,40 olmuş.
Ve bu sefer de fiyatı yatırdığımız 630 lira 3074 olmuş. Kar da 388 olmuş. İkinci ayında yani 5 Mart'ta fiyatı 82'ye gelmiş. Miktar 2952 olmuş. Kar da 369 olmuş. %369. Üçüncü aya geldiği zaman 4 Nisan'da fiyatı 116 lira olmuş. Tutarı 4176 lira olmuş. Kar da 563 lira olmuş. Şimdi bu bir de 6 aylık ben şeyi çıkartacağım. Fakat gün gelmedi için onu çıkartmadım. Burada şu anki şeyde ONCSM için söylüyorum. Yaklaşık %1100 civarında oldu. Ama diğer şeyleri de burada grafikte hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. İşte en sonunda Kayseri Şeker var. 18 Mayıs'ta halka açılmış. 30 tane bir kişiye en fazla vermiş. Arz fiyatı 16.27. Katılım miktarı şeyi yatırım olarak 488 lira katılmış. Şimdi bunların hepsini her firmanın kendi başladığı tarihten itibaren bir ay geçmesi karşılığıyla yatırılan para, başlangıçta yatırılan para bu 1 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs yani 5 ay içerisinde 9096 lira para yatırılmış. Benim şeyim diyorum ki biz bu parayı çekmeyelim. Yani bu para kalsın ve yeni arzlara yani Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül, Ekim'de olan yeni arzlara şeyden bunları satarak girmeyelim. Şimdi onu anlatacağım neden olduğunu. Şimdi ilk ay, birinci ayda yatırdığımız miktar paramız 9096 lira yatırım yapmışız. Birinci ayın sonunda 15.925 liraya ulaşmış paramız. Yani %75 kar etmişiz. Bunları hepsini topladığımız zaman öncesinden 3074 olmuş, SDTR 705 olmuş gibi. Bunu topladığımız zaman hepsini 15.925 liramız olmuş. Ve karımız da %75 olmuş. Şimdi bunu da söyleyeyim. Yani birinci ayında bile satsanız hiçbir yatırım şeyi aylık %75 diye böyle bir kar vermez. Bu ne altın ne döviz ne bileyim başka hiçbir faiz falan hiçbirinde bu getiri olmaz. Şimdi ikinci ayında ne olmuş? Paramızı demiş ki biz bu hisseleri satmıyoruz. Elimizde tutuyoruz. O zaman ne olmuş? Paramız 17.822 lira olmuş. Yani %96 kâra ulaşmış. Yani bu arada bir %21 daha kazanmışız. Bu da aylık bazda gene iyi bir para. Yani ay %21 kazanmışız. Paramızı bir ay daha tutmuşuz.
3 ayın sonunda tabi buradaki etken de ne? Buradaki verilerin bir kısmı yani Haziran, Temmuz, Ağustos verisi olduğu için ve bu da seçim sonrasına denk geldiği için ve borsada özellikle halka arz kağıtlarında yükselişler olduğu için bunun buradaki grafiğe yansıması da tabii ki ister istemez oluyor. Bunun da karşılığı paramızın değeri 24.735 lira olmuş. Yani getirimiz %172 olmuş. Yani şundan şunu anlıyoruz. Eğer ki biz yatırdığımız parayı hiç çekmeden onlara hiç ellemezsek 3 ayın sonunda her kağıt ortalama %172 getiri getiriyor. 3 aylık getirisi bu %172 getiriyor. Ben bu 6 aylık verileri sadece 4-5 firmada vardı. Onun için onu hazırlamadım. Oradan sağlıklı bir netice çıkmaz. Ama bunun 2 ay sonrasında onu da bu değerlendirmeyi, bunu yeniden güncelleyerek değerlendirmesini yapacağım. Şimdi buradaki sonuç ne? Hisselerimizi satmıyoruz. Yatırım olarak burada tutuyoruz. Hatta eğer ki sevdiğimiz, beğendiğimiz içinde firmalar varsa ilk tavan bozumunda onlara ilave yapıyoruz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarımıza ve dostlarımıza yani iyi bir şeye örnek olmuş oluyorsun. Sadece burada diyeceğimiz şey şu. Arkadaş sadece halka arz olan kağıtlara bilmedikten sonra sadece girecekler ve borsa oynamayacaklar. Yani alsat yapmayacaklar. Alacaklar, bunu bekleyecekler. İstediği zaman yani işte burada dediğim gibi en az 3 ay, belki 6 ay sonra diyeceğim ki 6 ay tutmak daha iyi gibi falan gücü olan bu anada tutar. Onun gibi ama kesinlikle burada bir olumsuz bir şey yok. Herkesi bu anlamda sadece halka arz için söylüyorum. Yani normal borsa oynamak bilmeyen için riskli durumlar teşkil edebilir. Ama halka arzlarda alıp yatırım yapmak için, alsat için değil, alım yatırım yapmak için çok iyi bir şey. Sadece dostlarınıza, arkadaşlarınıza iyilik etmiş olursunuz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Teşekkür ederim. Sabırlı olalım. İnişlerin ve çıkışların bize hayatta daha fazla yol aldırdığını unutmayalım. Borsada ihtiyacımız olan parayla işlem yapmayalım. Rahat olursak her zaman kazanırız.